Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Emirhan.
Ben Eray.
Bugün Temple Run limon tuzu cezalı Temple Run oynayacağız.
Evet.
En fazla skor yapan yenecek. Başlayalım.
Ne? Yeni mi güncellendi mi bu?
Evet. Aha. Kış yüklenecek galiba. Kışta oynayacağız herhalde Eray. Ya şu maymuna bak. Bir dişli, dört dişli, üç diş, dört dişli aynen.
Çok değişik.
Maymun bile değil.
Arkadaşlar ben bunu küçükken çok rekor kırıyordum.
Evet, küçük maymunlar da vardı eskiden.
Evet.
Kırıcı. Arkadaşlar geçen bir video çektik. Olmadı. Ondan dolayı paylaşamadık da.
Tremlik.
Hadi be.
Niye açılmıyor?
Olmuyor. Kaldı.
Böyle mi duruyor?
Yükleniyor yani.
Güncelleniyor mu?
Güncellenmiyor. Şu soğuk hava yükleniyor. Kar.
Hı.
Be.
Arkadaşlar cezamız çok ekşi. Ha.
Limon tuzu.
Nerede?
Hadi hadi hadi.
Neredeydi?
Şu karşıdaydı.
Aha burada burada.
Hadi be.
Olmuyor. Bakalım az daha bekleyelim.
Arkadaşlar kameram çalışmadığı için görüntülü çekemiyoruz. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnterneti kapadım. Yüklenmiyor diyor. Başlayalım. Abi ne oluyor ya? Tablet kasıyor Eray.
Değil mi?
Çok kötü kasıyor Eray, haberin olsun.
Çok mu kasıyor? Arkadaşlar ben oynuyorum. Normalde biz annem telefonumuz hep. Hiç kasmaz.
Benim tabletimde fazla uygulama var ya, ondandır.
Kesin.
Hiç izlemem ki videoyu.
Başka zaman. Ben burayı çok seviyorum.
Ya. Ben burayı sevmiyorum da maden seviyorum.
Ya maden güzel.
Çok zor ama maden.
Aynen.
Anam.
Geç buraya. Buna basıyor Emre. Buna basıyor Emre.
Evet. 32.890.
Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Emre'nin geçeceğimden eminim.
Bence de.
Ben bu oyunun ustasıyım.
Geçtim mi? Geçtim. Ben yiyeyim. Niye hep ben yiyorum?
Ben güçlü oldum ya.
Öyle artık oğlum. İşte öyle diyorum öyle. Rekorumu geçtim.
Niye? Oğlum bana ne?
Allah Allah.
Çok eğlenceli. Hop, arkadaşlar Emran alacak. <laughs>
İkinciyi yiyorum arkadaşlar.
Ben Microsoft'ta çekmiştik. Onda da ben yenmiştim. 2-1. Ana 7 ben yedim.
Hah öyle. Ben yine yiyorum.
Arkadaşlar şimdi Emirhan yiyor. Hadi ye bakalım.
Ama kapıyı kapa. Kapıyı kapasana ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Çocuklar gelecek yoksa. Arkadaşlar Emirhan yüzü çok fena değişti. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İster beğenmeyi ister beğenmemeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.